Türk solo yazarı Ali Özsoy'dan çok dikkat çeken yazı. İşte detaylar. Saruhan Oluç, AKP-APO görüşmelerini ağzından kaçırdı. Şeyh Said provokasyonları devam ediyor. Bursa Ülkü Ocakları'nın karşına Şeyh Said pankartı açıldı. Şeyh Said provokasyonlarının fitilini AKP çekti. Diyarbakır'ın meydanlarını ve bulvarlarına bu ismi veren AKP'li belediye kayyımıydı. Gözlerden kaçan kışkırtmayı, Ümit Özdağ duyurdu. Sonra CHP, İYİ Parti dahil olmak üzere tüm muhalefet partilerine sirayet eden bir tartışma başladı. Bütün AKP provokasyonlarında olduğu gibi PKK ve uzantısı olan partiler üzerlerine düşeni yaptı. Ancak farkındaysanız şu ana kadar hiçbir AKP'li topa girmedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AKP'li vekillerle DEM vekili Saruhan Oluç arasında ilginç bir tartışma yaşandı. Oluç seçimlerden önce de AKP'ye göz kırpan, kendi ifadeleriyle adeta Kürtlerin oyunu toplu halde pazarlayan açıklamalar yapan bir isimdi. Yine aynı düzeysizlik ile AKP'lilere bazı hususları hatırlattı ve ekledi, su içeceğiniz kuyuya tükürmeyin. Önümüzde bir takvim var, öncelikle İsveç'in NATO üyeliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylanacak, sonra da yerel seçimler gelecek. Belli ki AKP'nin MHP'ye bu süreçte işi düşecek, %40+1 tartışmasının birden bitmesi bundan. Ancak İsveç meselesi ve yerel seçimler geride kaldıktan sonra masalara tekrar oturulacak. 31 Mart 2024'te ve sonrasında AKP'nin elini rahatlatmak için, bir taraftan Özgür Özel'in vasatlığı aracılığıyla CHP ile DEM'i aynı kareye sokuluyor, diğer taraftan AKP ile terör örgütü PKK arasında masa altı diplomasisi devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli emekli generalleri 83 yaşında cezaevinde can verirken, PKK dosyasından hapiste olan, yaşlı ve hasta mahkumlar için görüşmeler bahanesiyle AKP ile DEM arasında bağlar yeniden örülüyor. Şeyh Said provokasyonu ise AKP, Hüdapar ve DEM arasında yeni bir ittifak zemini yaratmak için ideolojik bir tutkal gibi kullanılıyor. Oluç'un mecliste ağzından kaçırdığı ya da bilerek açıkladığı, APO ile yürütülen görüşmeler ile ilgili demecini PKK yanlısı ajanslar uzun bir alıntı şeklinde yayınladı. Aşağıya biz de aktarıyoruz. 2013-2015 yılları arasında İmralı Adası'nda çözüm süreci müzakerelerini sürdüren sizin iktidarınızın temsilcileri ve devletin temsilcileriydi. Orada bir masa kuruldu ve bir müzakere sürdürüldü. Ta ki 2015 Nisan'ına bu masa devrilene kadar. Hatta bu masanın, o müzakerelerin sonucunda biliyorsunuz, 28 Şubat 2015'te Dolmabahçe'de bir ortak mutabakat imzalandı ve ortak açıklama yapıldı. Bugün sizin sarayda danışman olan bazı kimseler ya da parti yönetiminizde olan bazı kimseler, o zaman Abdullah Öcalan hakkında övgü dolu cümleler sarf ediyorlardı. İstiyorsanız bunların da listesini getirip burada tekrar okuruz. Su içeceğiniz kuyuya tükürmeyin, anlatabildim mi? Bunu da yazın bir kenara. AKP-PKK işbirliği, AKP diktasının kuruluşunda ve sağlamlaşmasında çok işlevsel ve yaşamsal bir role sahipti.
Oluç, aynı zamanda Türkiye'nin bugünkü hukuksuz rejiminin inşasında ne kadar çok rolleri olduğunu hatırlatmış oldu. Ancak bunu da bir kenara yazın, diyerek hatırlattığı husus, aslında bugün de AKP ile APO arasında görüşmelerin devam ettiği gerçeğidir. Bunu zaten bir önceki yerel seçimde gördük. AKP, APO'dan gelen mektubu TRT'den okutup, seçimlere müdahale ettirmek istemişti. Yine bir yerel seçime yaklaşıyoruz. Yine, yeni ittifaklar ve bloklar aranıyor. Belli ki kullanılıp atılma sırası MHP'ye gelmiş. DEM yine kuyruğa girmiş. Ülkeye bak. AKP'nin ortaklık koltuğundan PKK'nın uzantısı olan parti kalktığında, MHP o sıcak koltuğa oturmaktan gocunmuyor. Sonra MHP kalkacak gibi olduğunda da, yine PKK yanlısı parti DEM, sorun olmaz biz otururuz oraya, diyebiliyor. AKP Türkiye'si, ne yakışan bir siyasi kokuşmuşluk. Yakında Perinçek'ten, Öcalan Türkiye'ci güçler arasındadır, diye bir demeç duyarsanız bilin ki, MİT-PKK görüşmeleri yeniden protokolleşme aşamasındadır. Saruhan Oluç, bu konuları çok sık gündeme getiriyor. Eski Genel Başkanı Demirtaş da mahkemede sürekli MİT ile birlikte çalıştıklarını, AKP ile aralarının çok iyi olduğunu söyleyip duruyordu. Kendisine pek bir yararı olmamıştı. AKP böyledir. Kullanır atar. Ancak nihayet Türkiye tüm bu kirli ilişkilerden ve AKP iktidarından kurtulacak. O zaman hem Oluç'u hem Demirtaş'ı hem de AKP'li yetkilileri bağımsız Türk mahkemelerinde göreceğiz. Kimi sanık, kimi tanık, kimi itirafçı. Anlatsınlar artık şu hepinizin bol bol içine tükürüp de, kana kana suyundan içip durduğunuz 22 yıllık pis kuyuda ne vardır ne yoktur.